Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy, MÜSİAD Alanya Şubesi Genç ve Kadın MÜSİAD Alanya Şubesi olarak yönetim kurulu ve üyelerin katkısıyla Covid on dokuza karşı destek olmaya devam ettiklerini söyledi.
Dolayı kendilerini tebrik ederim. MÜSİAD Alanya Şube üyeleri olarak.
Devletimiz ve milletimize pandeminin ortaya çıktığı ilk günden beri tıbbi ve insani malzeme konusunda destek olmaya çalışıyoruz diyen Durusoy, bu zor süreçte bir nebze olsun insanların yüreğine dokunabilmek adına çalışıyoruz dedi.
Covid on dokuza karşı devletimizin ve milletimizin pandeminin ilk gününden bugüne kadar yürütmüş olduğu mücadeleye tıbbi ve insani malzeme manasında da destek olmaya çalışıyoruz. Başarılı çalışmalar yürüten ülkemizin tüm dünyadaki ve yurt içindeki gururu Kızılay'ımıza da yardım paketleri hazırlayarak dar gelirli vatandaşlarımıza destek olmak için bu kampanya için hazırladığımız kutularımızı Kızılay Alanya Şube yetkililerine teslim ediyoruz.
Kızılay Alanya Şubesi de yardımları nedeniyle MÜSİAD üyelerine teşekkür etti.
İyilik kervanının yolcusuyuz beraber. Bu günde bize ihtiyaç sahiplerine dağıtmak üzere verdikleri bu yardım kolilerini, gıda kolilerini bağışladıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.